Yarın oynayacağı karşılaşma sonrasında da akşam saatlerinde artık
Yürü,
Desteklerini bu şekilde aktarıyor. Okan Buruk kendisine gösterilen bu sevgiyi de
Evet arkadaşlar. Beyler, arkadaşlar. Beyler, beyler.
Olacak. Cuma günü Nef Stadyumunda saatler yirmiyi gösterdiğinde iki takım karşı karşıya gelecek. Lider Galatasaray'ımız liderliğini devam ettirmek, hatta
Çünkü kısa bir süre önce sakatlandı. Hani tam belki e, M R çekildi, saptandı. Galatasaray Sağlık Heyeti bunu çok hızlı bir şekilde yaptı ama gelmesine engel bir durum olabilirdi. Belki orada kalması daha
Türkiye Kupası arası veriyoruz ve son on altı turunda Ziraat Türkiye Kupası'nın bizim için açılış maçını Alanyaspor'la Galatasaray yapacak. Alanyaspor biliyorsunuz son hafta bay geçmiş ligde ve ondan önce Trabzonspor karşısında kendi evinde çok önemli bir galibiyet almıştı. beş sıfırlık galibiyet almıştı ve büyük bir ihtimalle dinlenmiş kadrosuyla aynı kadroyla çıkacaktır ki o maçta Pedro Pereira sakatlanmış. Ee, Yusuf oyuna girmişti, Yusuf Özdemir. Büyük bir ihtimal sadece onunla ilgili bir değişiklik olacaktır. Galatasaray'da ise hafta içi birkaç oyuncu da e, bir rotasyon bekliyoruz. Icardi sakatlıktan çıktığı için onda bir Gomis değişikliği olabilir. Yine Rashica bu maçta ilk on bire başlayabilir. Mertens geri geliyor zaten ve bakalım FIFA ne diyecek bize. Ahmet Aslan.
Efkan Bekiroğlu'na doğru Efkan. Efkan'dan seken top Ahmet Aslan'a. Ahmet Aslan ceza sahasına doğru gidiyor. Ahmet Aslan dışarı attı. Lusamba, Yusuf. Yusuf'tan pas Efkan Bekiroğlu'na. Efkan'ın içeri doğru gönderdi top. Ahmet Aslan bir kez daha. Ahmet Aslan Muslera. Muslera. Kornere çeldi. Efecan. Efecan aradan gönderdi Zinedine Ferhat ceza sahası içi yine Muslera'da kaldı. Derinlemesine bir top şimdi Mertens. Mertens verdi pasını Berkan Kutlu'ya, bir kez daha Mertens sol tarafta Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu bu sefer de Runarsson. Efecan Karaca topun başına, dakika otuz üç. Efecan ceza sahasına doğru gönderdi. Kafa vuruşu Muslera. Korner. Gomis. Bafetimbi Gomis. Hatayspor ağlarında havalandırdı hafta sonu Kerem'e doğru Runarsson. Kritik bir müdahale. Berkan. Torreira. Bir kez daha Berkan ceza sahasını geçirmek istedi, olmadı. Torreira da kaldı. İçeri gönderdi şimdi Mertens. Mertens, Runarsson. Kaleciler inanılmaz başarılı. Rashica derinlemesine bir top gönderdi. Sacha Boey oraya doğru gidiyordu. Sacha Boey topu kazandı şimdi. Sacha Boey verdi pasını. Runarsson Mertens'in önünde aldı. Bafetimbi Gomis sağ tarafa doğru Sacha Boey yine geldi Cuma. Sacha Boey bıraktı topu Rashica. Rashica'dan geri doğru Torreira. Ceza sahası yerine doğru. Şimdi içeri Sergio Oliveira'nın vuruşunda. Runarsson yine. Lusamba sağ tarafa doğru gönderdi. Orada Zinedine Ferhat topu kontrol etti. Şimdi Efecan'a. Efecan'dan ceza sahasına doğru bir paslaşma Ahmet Aslan'la sağ taraftan Zinedine Ferhat. Ahmet Aslan dışarı gidiyor. Zinedine Ferhat. Leroy Fer. Umut. Lusamba. Efecan. Efecan ceza sahasına doğru hareketlendi. Yerden şimdi Ahmet Aslan'a. Ahmet Aslan yine dışarı. Mertens seken top sağ tarafa doğru açıldı. Mitchell. Mitchell ceza sahası içinde geri doğru bıraktı. Torreira. Torreira. Etkili vuramadı Torreira. Lusamba artık bir gol. Gerçekten de kaderi değiştirebilir. Efecan ceza sahası içi. Muslera da kaldı. Son anlarda çünkü artık telafisi olmayan dakikalardaydık. Ama büyük bir ihtimalle maç uzatmaya doğru gidiyor. Evet. Alanyaspor Galatasaray mücadelesinin FIFA'da doksan dakikasında gol çıkmıyor mu? Bunda gerçekten de kalecilerin payı büyük diyebiliriz. İki kalecinin de çok önemli kurtarışları var. Bakalım uzatmalar bu işi çözecek mi? Ahmet Aslan topukla bıraktı Efecan'a. Tek top. Eduardo. Wilson Eduardo ceza sahasında geriye doğru Lusamba. Doumbia. Ceza sahası bir kez daha Efecan. Efecan. Ahmet Aslan yine dışarı attı.
Mitchell. Mitchell'ın pası Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem Aktürkoğlu şut için açı aradı. Kerem. Oliveira ceza sahası içi Torreira'nın vuruşunda. Son anda Runarsson. Çok önemli bir kurtarış Runarsson'dan. Ahmet Aslan yerde kaldı bu arada. Faul Alanyaspor'un. Ahmet Aslan hafif de bir sakatlık geçiriyor. Bu, bu kırmızı kart, bu kırmızı kart animasyonu. Bu kırmızı kart animasyonu Mauro Icardi takımını on kişi bırakıyor. Ahmet Aslan'a yaptığı müdahale Mauro Icardi'nin. Galatasaray on kişi kaldı uzatma dakikalarında. Serbest vuruşla oyun tekrar başlayacak ama gerçekten de kalan yirmi dakika Galatasaray için zor olacak. Alanyaspor'un çünkü maç içinde pozisyonları da vardı. Büyük bir ihtimal oyunun üstünlüğü kalan dakikalarda Alanyaspor'da olabilir. Lusamba verdi şimdi pasını Wilson Eduardo'ya. Ondan sonra tarafa doğru Cavallero. Cavallero bıraktı. Efecan Karaca işte golle geldi. Alanyaspor bir sıfır öne geçiyor Efecan Karaca. Maçın kaderi değişti bir anda. Farioli de geldi gol sevincine şu anda. Maçın kaderi değişti bir anda. Ortada olan bir maç. İki kalecinin de önemli kurtarışlarının olduğu bir mücadeleydi ama Mauro Icardi'nin kırmızı kartı arkasından hemen Alanyaspor'un golü de geliyor ve Galatasaray şoku yaşıyor. Alanya'da Alanyaspor bir sıfır önde. Gol yüz birinci dakika Efecan Karaca. Şimdi pas Yunus. Yunus Galatasaray hemen beraber kalıyor. Yunus Runarsson köşeden çıkardı. Ahmet Aslan, Efecan Karaca, Cavallero ceza sahasına indirdi Lusambo'ya. Lusamba'nın vuruşu out. Yunus Akgün, Torreira, Sacha Boey, Oliveira, Micho, Micho, Runarsson'un üstüne. Torreira, Sacha Boey, Yunus Akgün bıraktı topu, bir şut Oliveira'dan defanstan sekti. Yunus Akgün, yine Runarsson. Cavallero, Eduardo. Eduardo sağ tarafta Efecan Karaca. Karşılaşmanın tek golü ondan geldi Efecan Karaca. Şimdi verdi pasını Lusamba'ya. Lusamba'dan topuk pası Eduardo. Eduardo ceza sahasında. Eduardo! Muslera! Efecan Karaca köşe vuruşunu kullanacak. Kısa kullandı. Wilson Eduardo. Uzatmaların artık sonunu oynuyoruz. Yani dört dakika geçti. Bir kez daha Muslera ve yüz yirmi dakika sona eriyor.
FIFA yirmi üçe göre adını çeyrek finale yazdıran takım Alanyaspor oluyor. Gerçekten de bir sıfır bitti belki ama zevkli, keyifli, iki takımın kalecisinin de inanılmaz kurtarışlar yaptığı, iki takımın da gol kaçırdığı. Galatasaray'ın yüzüncü dakikada on kişi kaldı. yüz birinci dakikada golü yediği bir simülasyon ki uzatmanın ikinci yarısında Galatasaray'ın her ne kadar ceza sahası dışından olsa da yoklamaları vardı beraberlik golü için. Maçı penaltılara götürebilmek için ama olmadı. Efecan Karaca'nın